Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bugünkü konumuz katlanmış dipoller. Katlanmış dipoller niye yarar? Genellikle kazancı yükseltmek için telsizciler, amatör telsizciler daha fazla, daha uzaklara veya daha güçlü olabilmek için antenlerinin iyi olmasını isterler. Çeyrek dalga hemen hemen hepiniz kullanıyorsunuz. Ben de dahil. Çoğumuz çeyrek dalga kullanıyoruz. Fakat aynı alan, yani diyelim ki mesafeniz kısa. Zaten 10,5 metre bir tarafa attınız. Ortalama 7 MHz için. 10,5'da öteki tarafa attınız. Yaptınız bir tane dipol anten. Fakat aynı alanın içine yarım dalga sığdırırsanız nasıl olur? Daha fazla, daha kazançlı olursunuz. Yani bir antenin kazancı bir daha uzaklara gitmeye ve daha uzaklardaki ülkeyi almaya yarar. Hepimizin istediği de daha uzaklarla konuşmak, gitmediğimiz yerin olmaması telsizci olarak, amatör telsizci olarak. Bunun için de iyi bir antene sahip olmamız lazım. Ama işte yer sıkıntısı olursa ya da bulunduğumuz, mevcut bulabildiğimiz çeyrek dalgalık anten yerine acaba nasıl yarım dalga koyarız diye düşünce oluşursa işte burada katlanmış dipol önem kazanıyor. Çeyrek dalganın katlanmış dipolü pek olmuyor arkadaşlar. Yarım dalganın katlanmış dipolü oluyor. Fakat bunlarda da empedans sıkıntısı oluyor. Empedans 240 ohm. Onlarda 240-300 deseler de 240 ohm olduğu biliniyor. Ve bu yüzden de tüner kullanmak gerekiyor. Ya da gergi koaksiyel kablo kullanmamız gerekiyor. Yoksa tune etmede, yani frekansın uygun hale gelmesinde sıkıntı yaşıyor. Bu yüzden bir tüner ama anteninizde çok kazançlı olacak. Aynı yerlerde, hatta daha da küçük mesafede, daha küçük alanda yarım dalganın konforunu yaşayacaksınız. Ben size daha önce ne demiştim? Eski konularda yarım dalga en verimli anten boyudur. Yarım dalganın katlanmış dipol oluyor. Bunu da İngilizce folded dipol diyorlar. Şimdi folded dipolün, yani yarım dalga katlanmış dipolün şekline bakalım. Şuradan Bir orta kısma geliyorlar. Plastikler var burada. Şurada. Plastik buralarda, hatta ben 3 tane çizdim ama 5 tane, 7 tane, 10 tane plastik oluyor. Bunlar su geçirmez ve dayanıklı. Daha çok bakalit tarzı bir şey oluyor. Şuradan geliyor. Bakın burada birleşiyor. Birleşiyor. Yani bu buraya kadar normal dipol. Buradan alta geçiyor. Aşağı. Bu tabii kablolara değmeden şurada bitiyor. Bakın şurada bitiyor. Burada bitiyor. Yani burada başlayıp şöyle bir anten oluyor. Burada başlıyor. Şuraya. Burada bitiyor. Yani birbirlerine bağlantıları yok. Bakın şuradan başlayıp şöyle alttan geçiyor. Şuradan başlayıp şöyle. Bu sizin yarım dalga antenin boyunu çeyrek dalganın kapladığı yer kadar ama kazancı yüksek, konforlu hale getirebiliyor. Bu tür antenlerin ticari olarak satılanları var. Kabloları, her şeyi hazır. Siz sadece takmanız gerekiyor, yetiyor. Çünkü hepsi ama amatörce de imal edilebilir. Bu mesafeler 10 santimi geçmemesi gerekiyor. Yani şöyle ortalama şu kadar 10 santimden fazla geçmemesi gerekiyor. Çünkü bir etkileşim söz konusu. Birbirlerine de çarpmamaları gerekiyor rüzgarlı havada. O yüzden de birer plastikle, yani şöyle bir şey, plastikler arasında antenler yapılmış. Bu biraz manyetik etki de yapabiliyor. Farkında mısınız? Şöyle yapmış. Bu da böyle yapmış. Yani hafif yönlülük ve hem gökyüzünden kazanç sağlıyor, hem anten boyundan hem de çevreden. Şimdi aynı antenin 3 kat daha kısaltılmışı var. Mesela yarım dalga dipol yine yapıyorsunuz. Katlanmış. Bu da zigzag dedikleri dipol. Bu hepten normalde mesela biz 10,5 metre 10,5 metrede böyle ellerimizi kaldırdık. 21 metre mesafe olması gerekiyor. Yarım dalga olsaydı o zaman 21 metre bir tarafa, 21 metre bir tarafa, 42 metre mesafe olması gerekiyordu ki yani tabii ki evlerimiz yetmezdi normal yarım dalga için. Bobin yaparak şununla bunu. Fakat bobin yapmak değil de elektron akımını çoğaltmak maksatsa o zaman daha küçük yerde zigzag anten yapabilirsiniz. Bunda da 10 santim 15 santimi geçmemeniz gerekiyor. Bunda da empedans yüksek oluyor arkadaşlar. Bunda da empedans yüksek oluyor. Şöyle söyleyeyim. 3 kat küçültüyorsunuz. Mesela şöyle Evet, kazancı artıyor. 3 kat şöyle küçülmüş oluyor yer. 7 metre, 7 metre 10 santim bir tarafa, 7 metre bu tarafa, alın size en kazançlı anten yarım dalga olmuş oluyor. Fakat katladıkça elektron akımı azaldığı için, bu dipol, katlanmış dipol çeşidi şundan daha kötü. Çünkü bunda katlanma daha az. Şimdi bu artık bir bobinin karakteristiğine sahip olmuş oluyor. Yani fark ederseniz şuradaki zikzak dipolde bir bobinin benzerliği. Bunda gene bir katlama var. Yukarıda bir katlama da diğerinde. Hangisi bana, ya biz bu dipolleri şey yapıyoruz, merak ediyoruz. Hangisini katlayarak yapalım derseniz bu şuradaki daha avantajlı. Yani ne kadar daha az katlanmış olursa dipol, kazancı o kadar artıyor. Ne kadar çok katlarsak bobin karakteristiği kazandırdığımız için, yoksa biz istersek bir kat daha da yaparsınız ama bu sefer artık o dipol bobinvari bir karakteristiğe sahip oluyor. Ha, dediğim gibi 5 santimi geçmiyorsunuz bunlarda. Peki böyle bir dipol yapsak bu katlanmış dipol müdür? Hayır. Bu bildiğimiz adi dipoldür. Çok bir özelliği yoktur. Sadece elektron akımı. Mesela ince tel koydunuz. Bir bu tarafa bir bu tarafa. Bunun yani normal bir dipolden hiçbir farkı yok kazanç açısından. Yani şuradakini söylüyorum bakın. Şunu. Şu dipolü söylüyorum. Yani buradakinin hiçbir şeyi yoktur. Yani bu dipolün hiçbir özelliği yok. Onun için hani benim size söylemek istediğim, bunu mahsustan çizdim. Bu dipol katlanmış dipol değil. Adi bir dipolden bir farkı yok. Çünkü bütün teller birleşmiş. Ama buradan şöyle gitmiş, burada bitmiş. Buradan böyle gitmiş, burada bitmiş. Bir takım dediğim gibi plastik kafesler var. Katlanmış dipol konusunda böyle bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.